Tamam kayıttayım.
Döve döve.
Şansa bırakın.
Bir detay alayım.
Tamam.
Bakalım detay.
Tamamdır.
Şu küpe de
Küpe detayı.
Tamamdır.
Tamam. Efendim 24 ayar YoncaLodi mi diyelim? Nasıl diyelim? <laughs> Nasıl başlayalım bilemedim.
Teşekkür ediyorum. Altın bugünlerde düştü mü indi mi? Detay.
Stabil devam ediyor şu an.
Çıktıysa çıktıysa evet diye.
Peki e, gazinolara alıştık galiba Yonca Hanım. Bu
Gazinolar bana alırsa.
bugün yine muhteşem bir sahne imza attınız.
Ya benim çok e, ya çok e, ben sahnelerimde yıllardır e, her telden söylediğim için bana çok yabancı bir konsept değil. Çünkü ben hani bir pop müzik şarkıcısı olarak e, isim yapmış olabilirim ama e, ben yıllardır Türk sanat müziği de söylüyorum, türkü de söylüyorum, arabesk de söylüyorum. Yaptığım televizyon programlarında da keza e, bunları defalarca gösterdim. O yüzden hani benim konseptime çok aykırı bir durum değil.
Çok ciddi bir Ankara'nın bağları gördük efendim az önce.
Çok <laughs> Ankara'nın bağları olmadan sahne olmaz biliyorsun.
Peki efendim e, yeni albüm çalışmalarınızdan e, bahsetmiştik ama şu anda ne durumda?
Hı hı.
Yeni bir albüm yapacak mısınız?
Ee, şimdi evet önce şeyler single'lar gelecek. Ondan sonra e, albüm bilmiyorum yani artık fiziksel olarak bir albüm çıkar mı? E, açıkçası dijital dünyanın gittiği yer e, bir uçuk bir yere doğru gidiyoruz. O yüzden de herhalde dijitalden devam ederim diye düşünüyorum şu anda.
Dijitaldeki gelişmeleri de takip ediyor musunuz?
Ediyorum evet ediyorum.
Mesela ne?
Becerikliyimdir de o konularda. Hani elimden o tip şeyler de gelir, o işler gelir. Ee, ya bu Metaverse'i çok aslında merak ediyorum. Ee, o Metaverse konserlerinden birini mesela yapmak istiyorum yani. Çok ilginç bir şey. Ready to Play'di galiba bir film seyretmiştim Spielberg'in ve e, çok ilginç bir filmdi o zaman. Daha Metaverse'in fikri herhalde vardı ki böyle bir film yapıldı. O zaman hani burada olduğun halde başka bir yerde olma fikri zaten deseler bana işte ne ne olması isterdim? Işınlanmak isterdim, zaman yolculuğunu denemek isterdim diye cevap veririm. Çocukluğumdan beri benim çok ilgimi çeken bir şey. Metaverse sanki birazcık buna izin veriyor yani buradayken başka bir yerde olma durumu. Hem çok tehlikeli.
Bu arada çok şey çok popüler Metaverse'de de yani arsa toplama vesaire falan.
Hepsini aldım. Bütün Monopoly'de çok iyiyim. <laughs> Şişli, Beşiktaş ne varsa <laughs> hepsi. Toprak ağası olacağım.
Gerçek hayatta da birikimleriniz var mıdır böyle?
Ee, ya ben çok öyle çok e, böyle para endeksi yaşayan biri değilim açıkçası.
Hı hı.
E, hayatımızı geçiriyoruz. Çok şükür bir şükür çalışıyoruz, kazanıyoruz. E, Allah'a çok şükür diyorum. Hani başka da bir şey yani şunu da alayım öyle mal, mülk falan öyle şeyler çok gözüm yok ama Şişli'yi Beşiktaş'ı aldım. Etiler'i alacağım. <laughs> Bağdat Caddesi'nde gözüm var. <laughs> Bağdat Caddesi'nde gözüm var.
Direkt cadde kapatıyoruz değil mi?
Direkt caddeyi kapatıyorum. Ben Monopoly'de çok iyiyimdir. Bak benimle Monopoly oynanmaz. Metaverse'de de şimdi deniyorum diye.
Peki efendim e, single'dan tekrar single'a döneyim.
Hı hı.
A- ağlatacak mıyız, oynatacak mıyız?
Eee, her ikisi de. Her ikisi de. Başka projelerle de ilgili bir şeyler var. Değişik şarkılar var. O yüzden sadece bir tane bir şey için e, değil, farklı farklı tarzlarda da bir şeyler var. O yüzden şu anda hani söyleyemiyorum. Hani hem ağlatacağız ama ben e, benim neşe şarkılarımda bile ağladıkları için olabilir.
Ya şunu merak ediyorum.
Hep ağlamak söz konusu.
Yaza bomba gibi bir e, YoncaLodi hiti gelir mi?
Her zaman. Her zaman. Eee, pandemiden bıkmış, usanmış ve pandeminin eee, tozunu attıran <laughs> bir kişi olmak istiyorum. Evet, çok oturduk. Artık tabii üst üste konserlerimiz başladı çok şükür. Eee, konserler, single'lar, yenilikler hepsi eee, dinleyicilerim için. Zaten hani YouTube projesi zaten devam ediyor.
Hı hı.
O çok güzel bir kavuşma oldu. Hani YouTube'da her hafta bir şarkıyı söyleyip eee, dinleyicilerden reaksiyon almak çok güzel, çok keyifli.
Tepkiler nasıl?
İyi ki yapmışım dediğim bir iş oldu yani. Çok keyifli. YouTube'un devamı hani ne yapabilirim? Belki bir arabesk proje sıkıştırabilirim oraya. Ee, öyle bir fikrim var. Ee, arabesk olabilir, Türk sanat müziği olabilir. Biraz daha tarz dışı bir şey yapma fikrim var. Bakalım de- devam edelim. Hayaller sınırsız. Metaverse gibi. İstediğin yere gidebilirsin.
Peki efendim çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle bir detay atsın arkadaşım.